Çocuğunuz çok zeki, hemen okula başlasın mı diyorsunuz? Ya da bir yıl kaybetmesin düşüncesiyle acele mi ediyorsunuz? Araştırmalar, bu bir yıllık kazancın aslında ömür boyu sürecek bir kayba dönüşebileceğini gösteriyor. Bugün, erken yaşta okula başlamanın pedagojik ve psikolojik risklerini konuşuyoruz. Okula başlamak sadece okuma yazma öğrenmek değildir. İnce motor becerileri, yani kalemi doğru tutma ve kontrol etme yetisi, biyolojik bir gelişim sürecidir. Kas gelişimi henüz tamamlanmamış bir çocuk, harf yazmakta zorlandığında bunu yetersizlik olarak algılar. Oysa mesele zeka değil, sadece kasların henüz hazır olmamasıdır. Zihinsel olarak çarpma işlemi yapabilen bir çocuk, duygusal olarak bir ders saati boyunca sırada sessizce oturma sabrına sahip olmayabilir. Eğitim literatüründe buna göreceli yaş etkisi deniyor. Bir sınıfta 66 aylık bir çocuk ile 78 aylık bir çocuk arasında tam bir yıllık gelişim farkı vardır. Bu yaşlarda bir yıl, bir ömür gibidir. Büyük olanlar fiziksel olarak daha güçlü, sosyal olarak daha özgüvenli olurken, küçük olanlar sürekli bir yetişememe stresi yaşarlar. Araştırmalar, sınıfın en küçüğü olan çocuklarda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı konma oranının en büyük olanlara göre anlamlı derecede yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü çocuk aslında sadece çocukça davranıyor ama sistem onu odaklanamıyor diye etiketliyor. Okulun ilk yılları bir çocuğun ben başarabiliyorum ya da ben yapamıyorum dediği dönemdir. Sürekli geride kalma hissi akademik özgüveni zedeler. Bu durum sadece ilkokulda kalmaz, lise ve üniversite sınavlarındaki başarı oranlarına, hatta ilerideki liderlik vasıflarına kadar yansıyabilir. Oyun çağındaki çocuğu, oyun hakkından mahrum bırakmak öğrenme iştahını kapatabilir. Sonuç olarak, akademik başarı bir yarış değil, bir maratondur. Çocuğunuzu hazır olmadığı bir yarışa erken sokmak ona zaman kazandırmaz, sadece yorulmasına neden olur. Bırakın çocukluğunu tam yaşasın, okula en küçük olarak değil, en hazır haliyle başlasın. Unutmayın, geç kalmak diye bir şey yoktur, hazır olmamak vardır.